Koronavirüsten e, korunma yöntemlerinden bir diğeri ise eldiven kullanımı. E, takması kolay. Elimizi takarken temiz olduğunu varsayıyoruz. Bunu çıkarırken de dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Bu eldivenin dış yüzeyi kirli olduğu için çıkarırken e, bu eldivenin iç, iç şey avuç içimizden tutuyoruz. Zaten kirli yani dış yüzeyi. O yüzden çok önemli değil. Bu şekilde çıkardığımızda bu elim temiz kaldı. Ee, diğer çıkardığım eldiveni diğer avucumun içine alıyorum. Ve e, bu eldivenin iç yüzünden buradan gösteriyorum. Bu şekilde tutup ayırdığımda şey elimden artık tuttuğum yüzey eldivenin e, iç yüzeyiydi ve e, burası temiz yani. İşlemden sonra ne kadar dikkat etmiş olursak olalım mutlaka elimizi e, imkanımız varsa e, su ve sabunla en az yirmi saniye yıkamamız gerekiyor. Elimizi yine temizlememiz gerekiyor.